İzleyenler, onlar 3 haftadır Gezi Parkı'nı korumak için mücadele veren direnişçilerin anneleri. O anneler bu gece çocuklarının arkasında olduklarını bir kez daha ispatladılar. Nasıl mı? Gezi Parkı'nın etrafında el ele tutuşup zincir oluşturarak. Anneler böylelikle çocuklarınızı parktan alın diyen Vali Mutlu'ya da en güzel cevabı vermiş oldu. Anneler devrim şehidi Abdullah Cömert'i de unutmadı. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı anneler, babalar çocuklarınızı gelin alın açıklamasının ardından Gezi Parkı'nda ilginç bir gelişme yaşandı. Taksim direnişi annelerinden Vali Mutlu'ya cevap gecikmedi. 18 gündür Gezi Parkı'nı korumak için eylemde bulunan gençlerin anneleri Gezi Parkı'na akın etti ve çocuklarına destek oldu. Gezi Parkı'nın etrafında el ele tutuşarak çember yapan yüzlerce anne çocuklarını korumak için burada olduklarını söylediler. Her yer anne, her yer direniş. Abdullah Cömert çocuğumuzdur sloganları atan anneleri yurttaşlar da alkışlarla destek verdi. Alandaki polis aileleri çocuklarınızı parktan çekin yazılı pankartta ilgi çekti.
Anneler zincire, anneler zincire.